Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gökkuşağı deneyimi yapacağız. Hemen deneyime geçelim. Evet arkadaşlar, sütümüzü döktük. Şimdi sırayla renklerimizi dökeceğiz. Arkadaşlar şimdi sıra sarıda, şimdi sarı döküyoruz. Evet, şimdi sıra yeşilde. Evet arkadaşlar, döküyoruz. Evet arkadaşlar, böyle dikkatli bir şekilde yapmanız lazım. Yanlışlıklar olabilir, yanlışlıkla. Arkadaşlar son olarak da kırmızı rengimizi hemen kırmızıyı da yapalım. Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi ayarı yok bunun, biraz zor. O yüzden ebeveynlerinizden yardım almanız lazım. Yani deterjan falan var. O yüzden de yardım almanız lazım. Evet, bitti. Arkadaşlar şimdi deterjanı tam ortaya dökeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok güzel bir olay oluştu. Renklerin hepsi yana gitti arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.